Selam dostlar, bugün omuz antrenmanı yapacağım. Ee, bir çift dumbbell'la omuzları çalışacağız. Üç tane hareketi birleştirip birleşik set yapacağım yine. Yine e, antrenmanı yaparken sizlere e, video üzerinden anlatımlı bir şekilde izah edeceğim. Şimdi antrenmanımıza başlayalım. Oturarak dumbbell press hareketinin ismi. Şimdi gördüğünüz gibi omurgayı stabilize ettim ilk önce. Tamamen e, yasladım arkamdaki pede. Yine yavaş yavaş hissederek hareketi tam açıda yapıyorum. on iki tekrar yaptıktan sonra bunu öne doğru doksan derece eğilip arka omuzlar için, arka omuzlara etki edecek şekilde açıya girip beklemeden ikinci sete başlıyorum. Bu hareketle doksan derece öne doğru eğilip arka omuzlar için pres yaparken zaten omuzun üç başı da çalıştı, devreye girdi. Arkasından beklemeden eğilerek yana açış. Şimdi yine oturdum, omurgayı sabitledim ve yukarı doğru front raise yapıyorum. Ön omuzlar için bu da daha etkili. Daha yukarı başımın üstüne doğru kaldırdığımda trapezler de devreye giriyor indirdiğinizde. Aşağı doğru inerken trapezler de devrede. Omuzun üç başı da en etkili biçimde çalıştı. Bundan önceki yaptığım dumbbell'la üçlü birleşik setin üstüne dumbbell'la üçlü birleşik seti üç tur yaptım toplamda. Ve şimdi bunu tek hareket olarak yapıyorum. Trapez için ve arka omuzları devreye sokacak şekilde upright rowing. Bunu çene altına değil de biraz böyle başımın hizasına doğru, daha yukarıya doğru kaldırıyorum. Burada da trapezler ve trapezin iç kısımları, orta trapez etkin bir şekilde devrede. Yani gördüğünüz gibi omuzun ön kısımları da yan kısmı da devreye giriyor. Daha etkin olarak bunu trapezler için ve trapezin iç kısımları için uyguladığım bir hareket. Bunu üç set yapıyorum. Toplamda on iki setle bitiriyoruz.
Ve triceps kasını çalışacağız şimdi. Arka kolu çalışıyorum. Bunu da üçlü birleşik set yaptım. İlk olarak bu push down hareketini cable'da başlangıç hareketi olarak bununla başlıyorum. Bunu olabildikçe yine yavaş ve dirsek eklemine almadan e, yükü tamamen kas fibirlerine şiddeti uygulayacak şekilde açımı aldım. Mide stabilizasyonunu, core stabilizasyonunu yaptım omurganın. Sadece trisepslerde yük. Bunu on beş tekrar kadar yaptıktan sonra diğer harekete geçeceğim. Diğer hareket yatarak alna press. Triceps lying extension hareketin ismi. Z-bar'la yapıyorum. Sehpaya yatarken omurgada boşluk olmayacak şekilde midemle bastırdım. Ayaklarımı yukarıda tutuyorum o yüzden sehpada. Omurga e, açısını tamamen e, sehpaya yapıştırdım. Hiçbir şekilde omurga yukarı doğru kalkmıyor indirirken. Gördüğünüz gibi dirseklerin açısı birbirine paralel açılmayacak şekilde. Dirseklerinde, dirseklerinizde ağrı hissediyorsanız bu hareketi tam açılarda yapmayın. Dirsekten yükü tamamen çıkardıktan sonra bu tür kısa vuruşlarla da etkin bir şekilde çalışılabilir. Yine tutarak yavaş yavaş trisepsin en son, yani büyük başı dediğimiz long triceps daha çok etkili bu yaptığım hareket. İlk hareket de trisepsin büyük başı ve küçük başına daha etkili. Yani bu üç harekette trisepsin üç başı da e, maksimum devreye girecek, antrene olacak. Şimdi bu yaptığım hareket de overhead rope triceps extension. Burada tricepsin dışarıdaki kısmı, yani o küçük kısmı devreye giriyor. O tricepsin dışarıdaki kısmını, küçük kısmını devreye sokmak için en son noktaya kadar bileklerden hafif de dışarıya doğru rotasyon yaparak en son noktaya kadar sıkıştırarak yapmak gerekiyor ki trisepsin dış kısmı daha çok aktif olsun. Ve bu e, hareketleri de üçlü birleşik set olarak yaptım. Triceps antrenmanını üç tur dönerek bitirdim.